Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum dediğimiz insanların huzurunda olmak beni oldukça mutlu ediyor. Ve hayatımız boyunca unutamadığımız iki tane şey var. Biri anne, biri öğretmen. İşte bu öğretmenlerimiz bizim çok kıymetli teşrifleriniz için de buraya kadar teşrifleriniz için teşekkür ediyorum. Bir şehirde bir kısım kurumların bir arada çalışması çok çok önemli. Bu kurumun bilimin yuvası olan rektörlükle beraber olması, yine çocuklarımızı yetiştiren milli eğitimle beraber olması ve yine GAP yatırımlarda öncülük eden GAP idaresiyle beraber olması çok çok önemli. İşte şimdi bu puzzle tamamlanmış durumda ve bu puzzle'dan da güzel sonuçlar çıkıyor. Her birinin tek başına yapacağı çok iş yok. Ama birlikte bir araya gelince bu bütünleşiyor ve ortaya güzel bir resim çıkıyor. Mezopotamya Living Lab'ı kurduk. Bakın bu senede Teknofest'te ikinci oldu. Bizim arkadaşlarımız Mezopotamya Living Teknofest'te ikinci oldu. Efendim, artık çocuklarımızı geleceğe yönelik yetiştirmemiz lazım. İşte bunun için de gençlerimizi, çocuklarımızı çok iyi yetiştirmemiz lazım. Kurduğumuz bilim merkezini faaliyete geçirdik. Oraya otobüsler tahsis ettim. Hocalarımız eğer takdir buyururlarsa, bize bilgi verirlerse biz geliriz, onları okullardan otobüslerle alırız, bilim merkezimize götürürüz. O bilimin bizzat gözetleyici, gözle, görselle tanıştırıldığı bilim merkezimizde çocuklarımız birçok şeyi daha yakından görmüş olacaklar. Artık günümüzde de eğitim böyle olmakta. Efendim, kitaplarla olmuyor bu iş. Sadece kitaplarla olmuyor. Bizzat kendi eliyle görüp denemesi gerekiyor. İşte bunun için de bilim merkezimizi kurduk. Yine büyük şehir dedik ya, Bazı'nın bir parçası. Sinema, dijital sinemamızı kurduk. Yine çocuklarımızı arzu ederse öğretmenlerimiz, onlar haber ettiği takdirde alırlar öğrencilerimizi. Biz alırız. Kendi sinemamıza onları götürürüz. Sinemamızda Tabii ki ücret yok. Çocuklarımızın mısırını veriyoruz, limonatası veriyoruz. Sonra da aldığımız yere teslim ediyoruz. Bizimle irtibat kurulduğu takdirde çocuklarımızı alıp bu sinemalara götürüyoruz. Yine tiyatro ekibimizi kurduk. Bu tiyatro ekibimizde hocalarımız, müdürlerimiz bize haber verdiği takdirde okullara gönderiyoruz. Hacivat ve Karagöz. Bu Hacivat ve Karagöz de tabii çocuklarımıza o anda eğitici bir takım konuşmalar da yapıyor. Yani dişini fırçalamayı öğretiyor, temizliği öğretiyor, çevreyi korumayı öğretiyor, birçok şeyi öğretiyor. Ben şunu söylüyorum. Bugünün günümüzün en değerli şeyi hayal. Eğer çocuğumuz hayal kurabiliyorsa, eğer o hayallerini gerçekleştirmek için adım atıyorsa, işte o bugünün terimleri içerisine girebiliyor artık. İnovasyon içerisine girebiliyor. Living Lab'in içerisine girebiliyor. Birçok bilişimle ilgili terimlerin içerisine o çocuğumuz artık girebiliyor. Çocuklarımızın hayal kurmasına, o hayallerini gerçekleştirmek için çaba göstermesine ve orada adım atmasını sağlayacak yer, onun ilk motivasyon kaynağı siz, onu gerçekleştirici yer de bizim bilim merkezlerimizdir. İşte onun için işbirliğine çok çok ihtiyacımız var.
Altıncısı dediğimiz GAP Yeşil İnovasyon Yarışması, bunu söylerken çok gururlanıyoruz. Çünkü bu yarışmanın artık siz değerli paydaşlarımızla beraber kurumsal hale geldiğini görebiliyoruz ve bu bizi idare olarak da çok mutlu ediyor. Proje Yarışma Düzenleme Kurulu ve Proje Danışma Kurulu üyelerimize, proje hazırlık süreçlerine katkı sunan ve bundan sonraki süreçte de katkı sunmaya devam edecek siz değerli hocalarımıza ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum.
Gerek GAP İdaresi Başkanlığımızın destekleriyle bugün lansmanı yapılan projede, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın destekleriyle yapılan projelerde, üniversitemizin desteklediği projelerde, eTwinning projelerinde, Erasmus projelerinde çocuklarımızın her birini bu projelere dahil ederek onların hayatlarına dokunuyoruz.
Öncelikle Mezopotamya Living Lab'den bahsetmek istiyorum. Şimdi Mezopotamya Living Lab 2021 yılında kuruldu. Bu Living Lab kavramı Avrupa'da gelişmiş bir ağ ve bu ağ Türkiye'den birçok şehir dahil olmak istiyordu. Türkiye'de ilk defa Başakşehir Belediyesi bu bir atılımda bulundu. Daha sonra Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye'de ikinci sıradayız biz.
Şu anda hali hazırda devre kartımızı üretebiliyoruz ve sahaya sürebiliyoruz. Bu devre kartlarını aynı zamanda bir geri geleceğim. Bilim merkezinde öğrencilerimiz tarafından da bunlar kullanılacak.
Deneyap Fikir Maratonu kategorisinde Teknofest 2023'te Türkiye ikincisi olarak Şanlıurfa kendi ismini artık duyurmaya ve coşturmaya başladı elhamdülillah.
Peki bu GAP Yeşil İnovasyon süreci nasıl sürüyor? Ondan bahsedecek olursak bu yıl 6.sını düzenliyoruz. İlk olarak 2016 yılında başladı. 2018 yılında ikincisi gerçekleştirildi. 2019 yılında ödül olarak yurt dışı bilim gezisi düzenlendi.
Öğretmenler Günü vesilesiyle tabii ki değerli protokolümüz hemen hediyelerini de takdim ettikten sonra bir toplu fotoğraf çekeceğiz. Daha sonrasında sunumlarımıza geçmiş olacağız.